Değerli basın mensupları, altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketinde yüzlerce insanımızı yitirdik. Biz de bu felakette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak şampiyon meleklerimizi yitirdik ve o günden bugüne kadar ülkemiz yasa büründü. Ve bu geçen süre içerisinde yine Adıyaman'da kaybettiğimiz çocuklarımızın, evlatlarımızın duruşması için dördüncü kez Adım, Adıyaman'dayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hayat durmuştur. Hükümetiyle, muhalefetiyle, tüm kesimleriyle siyaset üstünde tek yürek olarak Adıyaman'daki duruşmayı izlemek için büyük bir katılımla buradayız ve ülkemizdeki insanımızın gözü, kulağı Adıyaman'da. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine inancımız tamdır. Ama altı Şubat'ta yaşanan asrın felaketinde İsias Otel'deki yetmiş beş insanımızı ve otuz beş evladımızı yitirmenin acısıyla bir deprem felaketi yaşandı. Doğanın bir kuralıdır. Ama bu felaketi, yaşanan bu olayı felakete çeviren insanoğlu kurallara uymadan, yasa tanımadan yapıldığını görüyoruz. Ve dolayısıyla bundan dolayı da bu acıyı ve bu felaketi yaşıyoruz. Ve evlatlarımızın bu acısını sonuna kadar da unutmayacağız, unutturmayacağız. O yüzden biz adaletten beklentilerimiz var. Bu yapılan kural tanımayan, yasa tanımayan, Ve bu olayların bir daha tekerrür etmesi, etmemesi adına biz İsias davasından çıkacak kararın bütün Türkiye'ye, Türkiye Cumhuriyeti'ne örnek olması için bütün hassasiyetimizle buradayız. Ben başbakan olarak değil, bir baba olarak, bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti insanı olarak ve bir insan olarak bütün ana muhalefet partisi de öyle, burada bulunan milletvekili, bakan arkadaşlarımız da öyle, tüm kesimlerden gelen insanımız da o duygular içerisinde buradadır. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletine inancımız tamdır, güveniyoruz ama neticeden beklentilerimiz olası bir kastın çıkması beklentisi içerisindeyiz. O, o yüzden davanın takipçisi olmaya devam edeceğiz. Sonuçlarına kadar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tüm halkı tek yürek olarak Adıyaman'da olacağız, olmaya da devam edeceğiz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.